Herkese hayırlı sabahlar. Evet, sabah nurunda tabii ki tek merak ettiğim şey şunlar oldu. Ama hiçbir tane fare gelmemiş. Ben şimdi kullananlara da sormak istiyorum. Arkadaşıma da soracağım. Acaba bunun üzerine peynir falan mı koymamız gerekiyordu? Zaten şu delik onun deliği. Bakın büyüklüğüne. Bu akşam peynir falan da koyacağız. Öyle yani, bugün herhangi bir gelişme yok. Olmadı. Gelmedi. Ya da kullananlar var mı? Böyle sade mi koyuyorlar? İçine bir şey mi koyuyorlar? Bilemedim. Sonra ya bu güzellikler? Aa, bunların suyu bitmiş. Tabii daha yeni. Böyle kalktık. Tamam, ben size su koyayım. Koyacağım. İnanın şu su kabını her su koymamda temizliyorum, koyuyorum. 2 dakikada çamur ediyorlar. Siz de büyüyün de bir an önce havuzlu tarafa geçin. Gri'nin bebişleri geliyor. Bunlar da hep şu alttan bu tarafa geçiyorlar var ya. Ama o kadar akıllılar ki size anlatamam. Akşam vakti o tarafa geçip annelerinin yanında uyuyorlar yani. Nerede akşam vakti nerede yatacaklarını da çok iyi biliyorlar. Nasıl bunlarda da biraz değil mi? Büyümüşler maşallah. Sonra bıhrama, bazen bu bıhrama kızıyor. Diyor ki buraya geçtiklerinde şuraya geliyor. Yavrularını çağırıyor gelin diye. Çok içli bir hayvan ya. Oy oy. Ya bu yaramaz. Geri dön, geri dön. Bak sonradan onlar seni dövüyorlar. Geri dön. Bu horoz. Bu da horoz. Allah'ım ne olur bir daha horoz gelmesin ya. Bu iki horoz şu an yeter bize. Geri dön. Ulaşabilsem arkasından tutup <laughs> aşağı indireceğim. Sonra buraya geliyor. Buradakiler de şey yapıyor. Kızıyor onlar. İyi, su henüz pislenmemiş. Aferin, temiz kullanmışsınız. Ne haber? Hadi biraz yüzün. Hava da bir serinse anlatamam ya Rabbim. Şöyle. Seni ben yerim, yerim. Bunların kanatlarını acilen kontrol etmek gerek artık. 1, 2, 3, 4, 4. He? Şu benim, şu benim dişi. Gel. Öyle. Ya bu güzellikler. Ya bu güzellikler. Hemen bunların yanında da bunlar var. Bunların durumu da bu şekilde. Paşa. Paşa da ha buraya bakıyor. Heveslendin mi? Bakın.